Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of Civilizations iki Pakistan serisinin yeni bir bölümüyle sizlerin karşısındayım. Geçtiğimiz bölümde batıya doğru bir ilerleme kat ettik. Burada Hunları Suudilere karşı savaştırmıştık. Burada Türkistan'ın e, topraklarını asimile etmesini bekliyorduk ki oradan da bir saldırı yaptıralım. Ve böyle işler devam ederken de aynı zamanda Osmanlıları da Romanya'ya karşı savaştırmak gibi planlarımız vesaire şeylerimiz var. Ancak buradan Osmanlıların asimilasyonlarını bitirmesini yine bekliyorduk. Ee, bekledik, bekledik, bekledik. Bu kadar beklediğimiz yeter abi. Kendileri de bitirmişler zaten. Savaşlarına başlasınlar abi. Romanya'yı ya yenmen lazım ama yani. Yenmen lazım. O kadar hayvan gibi paraya attım yani. Yenmen lazım. Şimdi biz bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde ee, yine bunların savaşmalarını izleyeceğiz. Pakistan da savaşa girdi. Oğlum bana niye daldınız lan? Benim olayla mevzuyla hiçbir alakam yok. Ben kimseye hayatta para yardımı da yapmıyorum. Ben bu savaşa karışmıyorum mesela. <laughs> Ben karışıyorum, karışıyorum şaka. Ee, burada biz şurada ufak boklu devletleri. <laughs> Şimdi öyle demeyelim. Ee, ya ufak, ufak devletleri. <laughs> Ee, benim askerim yok. Bu arada bakın askerim yok. Muhtemelen bug'a girmiş abi. Evet. Ya ben burada artık hile yaparım abi. Çünkü benim eski videolara da baktım. Siz de yorumlarda yapmışsınız. Bir yerde yüz bin ordum silinmiş. Bir yerde yetmiş bin. Bir yerde seksen bin. Yani benim şu an ordu basacak durumum yok değil. Çok rahat ordu basabilirim ama ben giderim abicim şuraya beş yüz binde abartı iki yüz elli bin ordu basarım abi, anladın mı? Ya sürekli benim ordum siliniyor anasını satayım. Durduk yere yani. Alakam da yok, anladın mı yani? Durduk yere ordum silinip duruyor benim. Ya ben de bunun için buradan ordu bastım kendime. iki yüz elli bin. Belki benim daha fazla ordum var. Hatırlamıyorum birkaç gündür oyun oynamadığım için ama muhtemelen daha fazla yoktur. Ama sürekli ordum siliniyor. Sürekli ordum siliniyor benim yani. Romanya Savaşı'nda ben dedim birden ordum nasıl azalmış? Herhalde Romanya benim birliklerimi yendi dedim. Ama aslında o olay öyle değilmiş. Romanya Savaşı'nda benim ordularım birden silinmiş abi. Kendi kendine oyunun bug'ından dolayı, anladınız mı? Yani durum böyle olunca ben de ne yapayım abi? Yani sadece asker basabiliyoruz hileye yani. Gidip askerlerimiz boşa mı gitmiş olsun yani? Yani böyle de şeyler ara ara yapacağız. Bug olduğunda. Onun dışında mesela şey yapmayacağız. Burada birkaç devleti direkt e, eyaletlerin talep et yoluyla alacağım. Bunların sebebi de artık uf, ufacık devletlere karşı da bak mesela bu adam benim onda birim ekonomiye sahip. Yani ben bu adamla savaşırsam çok kolay bir galibiyet alacağım yani. Orada iki yüz elli bin değil de belki beş yüz bin asker basarım. Bu adamın her yerine çıkarma atarım. Her yeri kolaylıkla alırım. Yani oyunu tek tek e, siz ona saldırın buna saldırın yoluyla oynarsanız çok fazla zaman kaybedersiniz abi. Yani ben de bu zamanı kaybetmek istemiyorum. Bu yüzden böyle eyaletleri talep et yoluyla alacağım. Bir de birkaç tane görüyorsunuz vasal çıkardık.
Bu vasallarımızda da diyeceğiz ki abicim sen şununla savaş, sen bununla savaş. Ee, şunlara ben sana parayı göndereyim, geri kalanını sen yaparsın. Mesela bak bu ultimatumumuzu reddetti. Onunla savaşırız reddettiyse ama yani boşuna başka devletlerle mesela şununla savaş, bununla savaş gerek yok. Zaten bizim gücümüzün ne kadar kuvvetli olduğunu siz biliyorsunuz abi. Yani hayvan gibi güçlü devletiz şu anda yani. Rusya'ya mesela ultimatum atsam Rusya kabul eder. Çünkü bak hatta deneyeyim. Ki Rusya'nın zaten bir gücü de kalmamış. Bak Rusya'ya diyelim eyaletlerini talep et desem Rusya'nın bir gücü kalmadığı için artık kabul eder. Rusya'yı bu arada çok kötü dövmüşler lan. Gelen geçen dövmüş çocuğu, yazık lan. Vallahi yazık. Merak etme Rusya, intikamını alacağım. <laughs> İntikamını alacağım. Sen önce bir bana bir katıl bakalım. Ondan sonra intikamı düşünürüz. Sen bir bana bir katıl kardeşim. Sen bir bana katıl. Zavallının ekonomisi ekonomisi kalmamış. Gel oğlum, senin tüm değerli topraklarını almışlar. Merak etme, ben sana o toprak tam geri vermeyeceğim. Ama yani o toprakları sana geri vermem de yani gider onların elinden de alırım. Merak etme. yüz otuz yedi tane bu arada yani. Şeyi yeri asimile etmemiz gerekecek. İki turda bir. Lan ne oluyor, benim topraklarıma saldırmayın. Alo. Sen de dal lan şuna. Dur sen şimdi ona dalma. Sana altın yollayayım ben. Ee, biraz eksiye düşeceğiz. Çünkü para yolladık ya ona. Abi burada ne yapabiliriz biliyor musun? Burada bir vasal daha salacağız. Burada bir vasal daha salacağız. Şimdi Rusya diye vasal salacağız abi burada. Rusya değil de Avrupa Hun yapalım lan. Avrupa. Avrupa Hun yok gerçi. Dur. Ne yapalım? Göktürk. Göktürkler yok mu oğlum? Türk'le alakalı herhangi bir devlet olabilir abi. Doğu Türk Kağanlığı yap abi. Bunları ben aslında Doğu Türk Kağanlığı diye bir şey yok. Ee, ben ekledim abi bunu. Bir senaryo yapıyordum. Onun için eklemiştim. Oradan bir saldık bakalım. Şunları da asimile edeceğiz. İki tur iki tur geçelim abi şöyle. Ya bizim zaten Osmanlı bunu şamarlar abi. Osmanlı her türlü orada şamarlar Romanya'yı. Osmanlı'yı biz daha Viyana'ya aldıracağız Osmanlı'ya. Bu arada bayağı güzel bir devlet olduk. Bayağı güzel bir devlet olduk. Yani tek tek abi ufacık devletlerle gidip savaşıp ne yapacaksın? Boşuna zaman kaybı. Ben öyle bir zaman kaybına da ihtiyacım olduğunu sanmıyorum. Şimdi Türk, Türkistan bakalım şey olmuş mu? Güçlenmiş mi? Türkistan güçlendiyse çünkü. Onu da şey yapalım. Evet, saldırtalım abi. Türkistan dal oğlum. Dal oğlum, sen parayı bana bırak. Sen parayı bıra- bana bırak oğlum. Sen parayı düşünme aslanım. Para bende. Para bende diye de bir program vardı. <laughs> O geldi aklıma. Evet, şurada asiler çıktı. İlk, ilk mahsuller çıktı abi. İlk mahsullerimiz çıktı. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kardeşim. Sefalar getirdiniz ama yani özgürlük diye bir şey yok. Zaten şu an özgürsün sen. Merak etme, ben seni şu anda özgür kıldım. Sen mi bilmiyorum bunu. Şu an aslında özgürsün yani. Bizim hakimiyetimiz altında. on dört ne oğlum?
Arkadaşlar buraya acilen bir insan taşısın lütfen. Buraya yaşayan insan verin şuraya ya. Bölgede insan yaşamıyor ya. Harbi diyorum, bölgede insan yaşamıyor. Şu bölgeye biraz insan aktarın yani buraya. Buraya aşağıdaki halkı buraya doğru taşıyalım. Bu arada Azerbaycan bayağı güçlenmiştir. Çünkü Rusya'nın kuzeydeki topraklarını almış. Tamam, çoğu verimsiz topraklar ama verimli topraklar da var. Ya güçlenmemiş tamam. Oğlum adamın elinde Leningrad falan var. Leningrad değil tabi, Saint Petersburg ama. Gerçi dur lan, onun elinde mi? Bir bakalım. İşte şurada elinde. Biz de paramızı şu anda gördüğünüz gibi vasallarımıza vermiyoruz. Biraz savaşsınlar abi ya. Biraz da kendi paralarını kazansınlar. Her şeyi de biz yapamayız ki. Yani arada ufak para yardımları, maddi ufak destekler sağlarız ama yani şu anda bizim de asimile etmemiz gereken bir ton toprağımız var. Bu topraklar dururken ben gidip bu adamlara sürekli para mı atacağım yani? Tam pa- para atmam lazım tabi. Mesela Osmanlı'ya şuradan yolla abi biraz. Hunlar mesela ekonomisi iyi değil. Ama diğerine mesela şu Türkistan'ın ekonomisi bayağı iyi. Yani aralarında vasallarım arasında en iyisi onunki yani. Gidip de ona para atmayayım bir zahmet. Bir zahmet ona da para atmayalım, anladın mı? Bu arada vasallarla da aramızı geliştirelim. Böyle ilişkiyi geliştir abi. Bu puşlar sonra bize gider isyan eder, bir şeyler yapar. Belli olmaz abi bu vasalın şeyi. Adama o kadar para yardımı yapıyoruz ama adam bunların yardımların hepsini bir gün unutur yani. Belli olmaz. Hocam buraları da sağ olsun kurtardın. Sağ olsun şurada Doğu Türk Kağanlığı diye bir yer var. Şu arkadaşa da bir el atalım abi. Şuna da bir para gönderelim. Bakalım kendini biraz geliştirsin. Şuna da bir el atalım. Zavallıya. Osmanlı artık dövdün daha Romanya toprağı kalmadı abi. Şu savaşı bitirsene. Yapma be oğlum bak. Bak aramızda aramızda bir seninle bir samimiyet vardı. Burada Maldivler, Mansiler. Maldivlerle şu barışı yapalım. Ya tamam şu, şu barışı yapalım artık. Romanya barışını yapalım. Osmanlı alabildiğini alsın. Osman alsana oğlum şunu. Bu kadar mı alabiliyorsun? Tamam al sen onu. Onu bir hallet. Şu barışı biz yapalım ya. Sen al o toprağı, o toprak senin. Çünkü orada asker basacak insan yok abi. Şurada baksana asker basamıyoruz. iki yüz üç yüz asker basılıyor ya. Ben onu direkt daha sonrasında eyaletlerini talep ederek alırım abi. Şuraya bak abi. Ya, insan yaşamıyor ki burada. Burada insandan çok hayvan yaşıyordur. Harbi diyorum yani insandan çok hayvan yaşıyordur. Şuraya bak abi. İnsan yaşamıyor bölgede. Acilen bölgeye insan sirkülasyonu yapmamız lazım lütfen. Buraya acilen birkaç tane insan şey yapalım ya. Taşıyalım bölgeye. Ultimatum gönder. Ver abi eyaletlerini sen. Sen ver. Orada biraz insan vardır belki. Bölgeye acil insan lazım millet. İnsan, insan önemli. İnsanın olmadığı yerde hiçbir şey olmaz. İnsan lazım. Osmanlı isyancılarla savaşıyor. Osmanlı burada Romanya Savaşı'nı gördüğünüz üzere bitirdi.
Suudi Arabistan Savaşı'nda bitmesini istiyoruz. Başkenti kaybetti. Oğlum yuh lan yuh, başkenti kaybedilmez. Başkent kaybedilmez. İttifak talep etme oğlum. Benim adamım vasalım lan. Vasalıma öyle bir ayrıcalık veremem. Adamla şey yapamayız yani. İttifak gözüyle bakamayız abicim. Biz o, o bizim kukla devletimiz. Lan yanlışlıkla ben kaydırdım bu sefer. Şimdi Türkistancığım bak. Bak canım benim. Şu topraklarını kurtar. Bunlar arkadan kovalıyor. Bunlar oradan kaçıyor. Türkistan da hiçbir şey yapmıyor yani. Eksi yedi yüz altmış bine düştük. Yuh. Çok fazla gönderdik para. Oğlum şu adam <laughs> dövsene. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Bu savaşmıyor. Oğlum bu savaşmıyor. Lan asker bassana. Aa. Savaşmıyor oğlum bu. Saldırın abi şuna. Oğlum adam savaşmıyor. Bu bug'a girdi bak. Bu bug'a girdi. Bu kesin bug'a girdi bu. Bu kesin bug'a girdi. Bak savaşmıyor. Salak savaşmıyor. Bak asker getirmiyor. Bak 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 bak. Aa. Abi olaya bak. Adam asker getirmiyor abi. Abi adam asker getirmiyor. Abi bug'a bak. Adam asker getirmiyor. Beyler beyler adam asker getirmiyor. Adam öldü şu an. Adam yok. Oğlum asker bassana. Paran var senin paran. Bir dakika burada save alıp bir çıkayım ben. Dur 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 dur. Oyunu bir kaydet abi. Oyunu bir kaydet. Burada bir çık gir yapalım. Oğlum adam hiç asker basmıyor. Adam hiç asker basmıyor abi. Adam hiç asker basmıyor. Oyunu yükle Pakistan. Gir abi tekrardan. Adam asker basmıyor oğlum. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun lan sen? Delirdin mi oğlum? Ne yapıyorsun? Harbiden derdin ne senin? Lan nerede bug var bizim başımıza geliyor. Anasını satayım. Bu ne ya? Nerede bug var? Bizim başımıza geliyor. Bu ne abi? Adama bak, adam asker basmıyor. Harbiden hala basmıyor bu arada. Biz bunu anneksleyelim. Bunun kafası bir gitti abi bunun. Bunun kafası gitti bunun. Bunun kafası gitti. Net gitti bunun kafası yani. Net. Bunun kafa şu anda bir milyon abi. Bunun kafa gitti. Uçtu bu uçtu. Harbi diyorum uçtu bu. Ya baksana topraklarında asker basmıyor eleman. Hunlar inşallah sen basıyorsundur abi. İnşallah sen basıyorsundur. Osman. Kanka. Sen bana niye sövüyorsun ya? Sen bana niye sövüyorsun? Sen de şu Suudilere dalsana. Dal şunu bir her yerden tokatlayalım. Abi adam yani hiç asker basmıyor. İlginç bir şey yani bu. Böyle bir şey ben daha ilk defa görüyorum. Adam asker basmıyor yani. Ciddi ciddi asker basmıyor adam yani. Böyle bir bug'ı ilk defa görüyorum. Tamam bir ton bug gördük. Ha şu an basmaya başladı. Bir zahmet abi artık. Bir zahmet. Tamam ben daha olaya dahil olmuyorum. Geri kalanı da sen yap lan.
Hayır hayır hayır, demokratik. Oğlum Kongo ile savaşmayacaksın, o adam güçlü. Benim bölgede bir gücün yok ki. Sana ben bir para atayım da bakalım ne yapacaksın. Çok merak ediyorum yani şu an ne yapacaksın. Sonunda biraz asker basmaya başladı yani. Sonunda bir şeyler yapmaya başladı ama yani ölüyor şu an. Hayır ilginç yani, durum cidden oldukça ilginç yani. Tokatla abi şunu. Oğlum Osmanlı birlikleri nasıl yenildi orada? Daha sayısı fazlaydı. Çok daha fazlaydı. Oha, A B D ile şey savaşa girdi Osmanlı. A B D ile Osmanlı savaşa girdi abi. Türkistan'a biz para atalım biraz, bir şeyler yapsın. Oğlum ne ilginç durumlar oluyor. Ne oluyor anasını satayım bu oyunda bak. Adam savaşı bıraktı ya. İnşallah sen A B D'ye yenilmezsin. A B D'nin gücü de kalmadı gerçi. Yo, hala oldukça güçlüymüş A B D. Bizden sonra en güçlü devlet. Biz o zaman orduyu şeye çekelim. Neredeydi bizim ordu abi? Bizim bir yerde ordu olması lazım hocam. Şurada ha. Şu orduyu hocam. Şuraya bir yönlendir bakalım. Türkistan asilerle de savaşta. Abi oyuna ne oluyor? Aa. <laughs> Ne oluyor oğlum oyuna? Arkadaşlar oyun gitti. Çıkalım bir abi şuradan. Bir, bir, bir oyun bir hava alsın. Aa. Ne oluyor oğlum? İnşallah kayıt almıştır yani. İnşallah kayıt almıştır. Umarım kayıt almıştır. Daha ilk defa böyle bug'lar yaşıyorum. İlk defa bu arada yani. Harbi ilk defa yani. Şu oyunu kaç senedir oynuyoruz. İlk defa böyle harbi bug'lar yaşadık yani. Herhalde kayıt almış. Yok, kayıt almamış. Demokratik Kongo ile savaşta şey. Ee, Osmanlı. Sen şöyle şuna dalacaktın abicim. Olayımız buydu. Ondan sonra bu bir kendine geliyordu galiba. Umarım gelirse. Heh, geldi orada, bir kendine geldin değil mi? Aferin oğluma benim, aferin. Tamam, Demokratik Kongo ile savaşa girdin. Ya geri kalanını da artık halledin abi. Geri kalanını da halledin yani. Hunlar da burada hala bir cacık yapamadılar yani. Oğlum oyunda ne ilginç şeyler oluyor, ne ilginç şeyler oluyor. Benim iki yüz elli bin kişilik ordum vardı şuralarda bir yerde. Bu değil mi abi bizim ordumuz? Şuraya bir gelsin. iki yüz elli bin kişiyi birden oyun kaldıramadım, ne oldu? <laughs> İlginç olaylar yaşandı. İlginç, çok ilginç olaylar yaşandı ama. Vallahi. Bu arada hala Suudi Arabistan savaşı bitmedi yani.
Durum bayağı bir ilginçleşiyor. Suudi Arabistan'ı şöyle Mısır'dan atsak savaşı bitirttireceğim zaten de. Mısır'dan atamadık abi adam bir türlü. Daha doğrusu atamadılar. Kaç tane devlet Suudi Arabistan'ı yenemediler abi. üç tane kocaman devlet, üç tane yani ufak devletler değil bu arada. Türkistan, Mürkistan yani Afrika'nın en güçlü devletiydi ancak şu an Kongo'ya da yeniliyor. Yani şey savaşı biterse eğer Suudi Arabistan savaşını şöyle bitirttirelim bunlara. Şimdi Hunlar toprak almadı abi Suudi Arabistan'dan. Kardeşim biz şu savaşa bir dahil olalım ya. Kanka siz şöyle bak, mevzu ne biliyor musunuz? Ticaret talep, ben seni Amerika'ya karşı koruyacağım. Sen bu Kongo'ya bir dal bakalım. Sen bu Kongo'ya bir dal bakalım. Bizim çocukları bir yardıma çağıralım. Bizim oyun şu anda yine tekrar bug'a girdi galiba. Bir şeyler bir ağırlaştı, bir şeyler oldu. Bir Kongo ile savaşsın bakalım şu. Türkistan. Yani diğerleriyle aynı savaştaydık. Bu niye savaşta değildi ben onu anlamadım. Bu niye savaştan çıkmadı biz çıkınca? Hunlar geldi abi. Hunlar buradan çıkarma atmış. Aslan parçaları be. Bu arada ben direkt bununla savaştayım değil mi? Tamam. Türkistan güçleniyor abi. Sonunda güçlenmeye başladı ufak ufak. Buna bu arada hayvan gibi para yardımı yapıyorum ben. Ona rağmen yani şöyle yenemiyor şu anda. Hayvan gibi yani ciddi ciddi hayvan gibi para yardımı yapıyorum. Şöyle yapalım abi biz. Şu orduyu şuraya koy. Ben bunlara bir çıkarmayı bir atayım ya. Asiler Türkistan. Tamam. Türkistan Asillerle savaşta olsun, problem değil. Yavaş yavaş Kongo'yu itmeye başladık galiba. Evet, Malawi de girmiş buradan. Burada hatta bayağı bir şeyler özgür mü kaldı? Ne oldu? Bir şeyler oldu orada ama oyun şu an cidden ilginç durumlar yaşanıyor oyunda. Ben de takip edemiyorum şu an. Öyle bir ilginçlikler oluyor ki. Ya ben de şu anda şey gibi kaldım yani. Fransız kaldım biraz olaya. Şuradan bas abi asker. Harbiden olayı bayağı bir Fransız kaldım abi şu anda. Asker almadan şuradaki isyanları da bastıralım. Şimdi şu savaş önemli. Suudi Arabistan savaşına gireceğiz biz. dokuz turumuz kalmış. Şunları asileri bastıralım. Ya asiler neden çıktı anlamıyorum onda yani. Adamlar şu an bize niye isyan ediyor buradaki asiler? Aramızda asimilasyon falan sorun da yok yani. Asimile de ettik bunların hepsini. Asimile etmemize rağmen hala isyan çıkarıyorlar. Neden isyan çıkarıyorsunuz oğlum bize? Siz kimsiniz oğlum? Neyinize lan sizin isyan? Gelin abicim şuraya hepiniz. Bayağı da büyük bir isyan çıkmış da yani toprak yüz ölçümü olarak epey büyük olsa da kapasite olarak oldukça küçük.
Başarı, başarı, başarı. Ufacık askerlerle saldırmamıza rağmen başarılı olduk. Güzel. on askerle isyan bastırıyoruz abi. <laughs> Şuraya bak, altmış asker, yirmi dört asker abi. İsyan bastırdığımız değerlere bak. Türkistan'da da sürekli isyancılar çıkıyor. Onun aslında bu sorunları çözmüş olması lazım. Çözmüştü galiba hatta yani. Çözmüştü de yani aslında da yani bu savaştan dolayı mı tekrar isyanlar patlak vermeye başladı bunda. Olayı çözmüştü aslında bu. İrlanda ne geziyorsun oğlum burada sen? Şunlar da abi şöyle yüz elli şöyle saldıralım. O savaşa biraz bakmadım da bakalım ne olacak savaşta, ben de merak ediyorum. Oğlum yeter lan isyan misyan. Ne isyan lan? Hayırdır oğlum size bu kadar isyan misyan? Birileri bizim ülkede bir şeyler mi? Oğlum vergi almıyorum lan sizden, vergi vergi. Vergi almıyor. Bu adam sizden vergi almıyor. Utan yani. Bu isyan ederken biraz utanırsın yani. İsyan ederken utanman olur lan. O adam sizden vergi almıyor. İsyan ettin, öyle bir devlet kurdun, o adam senden vergi alacak mesela. Ben almıyorum ama. Biraz isyan ederken bir utanırsın ya. Utanman sıkılman olur biraz. Yuh yani be adam, yuh yani. Şu devlete de isyan etmezsin bu arada yani. Harbiden böyle mükemmel bir devlete de isyan etmezsin yani. Ne olursa olsun. Etnik kökenin ne olursa olsun yani. Şöyle bir devlete isyan edemezsin abi. Ya bu hakarettir ya. Güzel, isyanları bastırdık. Yeni isyanlar çıkacak muhtemelen. Tekrar tekrar. Türkistan en azından buradaki en azından savaşını bir halletti. Suudi Arabistan savaşına birazdan gireceğiz. üç turumuz kaldı. Ee, ve isyancılarla da uğraşıp duruyoruz abi aynı zamanda. Abi çözüm her yerde asker basmamız mı? Ya böyle mi çözeceğiz isyan olayını yani? Niye çıkıyorsunuz oğlum? İsyan niye çıkıyor bizde bu kadar ya? Hiçbir seride böyle bir isyan sorunu yaşamadım ben yalnız. Yani bir de topraklar asimile edilmiş topraklarım yani. Mutluluk yok desem neden yok mesela mutluluk, anladın mı? Çünkü vergi almıyor bu adam senden. Tek tek hepsini ben mutluluğunu yükseltemem. Öyle bir olay yok. Tek tek hepsinin ben mutluluğunu yükseltemem abi. Öyle bir olay yok yani. Kimse yapamaz onu. Tamam, şu isyancıları çözdük. Bir isyan daha çıktı. Ay anasını avradını yani. Bu sefer de burada. Bas abi şurada asker. Bas abi, bir tur sonra bunları hallederiz. Şu isyancıları ve diğer savaşı da bir sonraki bölüme bırakacağız muhtemelen. Çünkü sürekli isyan çıkıyor abi. Sürekli isyan çıkıyor. Sürekli isyan çıkıyor. Ve bize karşı da sürekli bir durum halindeler. Şunları bir bugün halledelim de Suudi Arabistan Savaşı'nı en azından bir sonraki bölümde hallederiz. Ona bizzat benim dahil olmam lazım. Çünkü bizim vasallar artık yani iyi yönetemiyor savaşları. Bundan sonra da umarım bir isyan daha çıkmaz. Beklentimiz bu yönde ama işte çıkar mı çıkmaz mı bunu aldıktan sonra göreceğiz. Ya bir isyancıyı alıyorsun. Bir isyan çıkıyor. Şu olaya bak.
Bak bunu aldım. Bir, bir başka bir yerde isyan çıkar bu sefer. E, Allah'tan çıkmadı. Neyse o zaman burada bitirelim arkadaşlar videoyu. Suudi Arabistan Savaşı'na başlayacağız bir sonraki bölümde. Daha da neler olur bilmiyorum. Hep birlikte göreceğiz. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca videoları beğenmeyi unutmayarak bana destek olabilirsiniz. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.